Anakartta sıkıntı var. Anakartı da bakmak lazım. Olursa tamir edeceğiz, olmadı değiştireceğiz. Kendi kendine motor dönüyor. Şöyle çevirdiğimiz zaman şey rahat dönmüyor. Yani farı kapatırsak bu olay yok. Hala zor dönüyor ama farı açınca motor kendi kendinden çalışmaya başlıyor. Bir de hız göstergesi bir gösteriyor. Kartı da tamir etmek lazım. Hah. Şu anda ama bataryada sıkıntı yok. yirmi bir hata yok. Şarj gösteriyor. Anakartı da tamir edeceğiz. Kartı bilmiyorum usta tamir etti mi sahibi mi, ama mahvetmişler MOSFET'li bacaklarını ve yollarını.